Ya. Gel yanıma gel. Gel. Gel otur. Akça. Kınalı gel kızım. Gel. Çık şuraya gel. Gel oğlum gel yanıma. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Oğlum. Biz senden ayrılmak zorundayız. Niye? Diyecek. Anne ben sana ne yaptım diyeceğim. Oğlum sen çok ötüyorsun. Komşular kızıyor. Ondan sonra bir. İkincisi çok tuvaletini yapıyorsun. Hem ben evin ev umurumda değil. Tamam mı? Canın sağ olsun, ben silerim temizlerim ama kedilere dokunuyor yavrum. Allah korusun. Şimdi ben seni çok seviyorum. Hep seveceğim. Gel. Ben sana hakkımı helal ediyorum oğlum. Her zerresini, her anımı, her yılımı helal ediyorum. Sen de bana hakkını helal et. Tamam mı oğlum? Bana hakkını helal et oğlum. Kızım, kınalım. Sen de hakkını helal et annem. Ne diyor musun kızım? Ben sana helal ediyorum hakkımı. Helal olsun ya. Oğlum öyle bir yere gidiyorsunuz ki cennet gibi bir şey. Çok güzel bir yer. Yemyeşil. İstediğin kadar ötebilirsin. Uzak böyle her yerden, her şeyden. Çiftlik. Çok güzel. Oğlum bir de neyle biliyor musun? Böyle hep oradaki horozlarına, ben oradaki abiye tembihleyeceğim bugün gelene. Sen biraz horozlara yaklaşma, kavga ederler şimdi seninle. Sen de durmazsın, huyun senin şey sert biraz. Sakın kimseyle kavga etme. Karnını doyur. Hanımın otur orada, tamam mı oğlum? Ben abiye söyleyeceğim, sana çok iyi davranacağım. Önce Allah'a sonra onlara emanetsin oğlum. Bana hiç darılma, annem beni bıraktı diye düşünme, tamam mı oğlum? Tamam mı? Bazen ayrılmamız lazım olur. Hayat böyle oğlum. Bak benim annem de öldü, ayrıldık. Ben seni her zaman seveceğim Akça. Güzel oğlum. Dur, Akça abim konuş. Tamam mı oğlum? Beni affet. Bana hakkını helal et oğlum. Etmiyor musun? Ediyor musun oğlum? Ben seni çok seviyorum oğlum.
İnsanlar deli diyor bana oğlum, evde hayvan olur mu diyorlar. Dalga geçiyorlar oğlum. Seni çok seven komşularımız vardı. Hep seni soracaklar şimdi bana. Oğlumuz nerede? Akça olan nerede? Hani birisi diyordu ya sana ak akça kara gün içinde diye. Ak akça nerede diyecekler. Oğlum nerede diyecekler. Horozun nerede diyecekler. Diyeceğim oğlum çok güzel bir yere gitti. Ben onu gönderdim. Oğlum ben aklına geldiğim zaman böyle seni seven olmazsa git kınanın yanına, tamam mı? Gözünü yum, beni düşün. Tamam mı oğlum? Tamam mı anneciğim? Öpücük. Hmm, o tatlıymışım. Gel öpünü. Oh, kık. Baba bana küstü oğlum seni veriyorum diye. Ama anlayacak o da beni anlayacak. Anlayacak oğlum. O da anlayacak bunu gelince. En iyisi bu senin için. Sen de mi küstün baban gibi? Sen de mi darıldın bana oğlum? Küsme bana oğlum. Darılmadın mı oğlum? Tamam. Oy. Annesi kurban. Şu kakan kırıldı ya. Yaramazlığından işte. Üst kakan uzadı ama oğlum biraz daha uzaması lazım. Hadi bu son görüntü olsun. Eski şeyler de vardı diğer kanalda. Senin şeyleri. Onları da atarım videolara oğlum. Allah'a emanet ol oğlum. Allah'a emanet ol. Allah'ım emanet ediyorum seni önce yavrum. Kendin koru oğlum. Ben artık seni koruyamayacağım. Sen kendin kendin koru oğlum.